Neden sonuç ve amaç sonuç bildiren cümleler ile ilgili soru çözümü yapıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz, hangi cümlede sonuç kendisini hazırlayan nedenle verilmemiştir? Hangisinde neden sonuç anlamı yoktur? A. Çalışma programı yapmış, zamanını iyi kullanmıştır. Evet, e, burada zamanını iyi kullanmasının nedeni nedir? Çalışma programını yapmış olması. Bu neden, bu da onun sonucudur arkadaşlar. B. Görmüş geçirmiş hoş sohbet birisiydi. Evet, bu adamın hoş sohbet olmasının sebebi tecrübeli olması değildir. Bu iki yargı arasında bir neden sonuç ilişkisi yoktur. C. Sis bastırınca yolumuzu göremez olmuştu. Evet, yollarını görememelerinin sebebi sis bastırması. Neden? Sonuç. Ve de söz hakkını iyi kullanmış, istediklerini söyleyebilmişti. İstediklerini söyleyebilmesinin nedeni söz hakkını iyi kullanabilmesidir. Burada da neden sonuç ilişkisi vardır. Fakat B'de herhangi bir neden sonuç veya amaç sonuç ilişkisi yoktur. Aşağıdakilerin hangisinde için sözcüğü amaç ya da neden ilgisi kurmamıştır? Amaç ya da neden sonuç cümlesi değildir yani için olan cümle. A. İyi saz çalabilmek için yıllarca kursa gittin. Evet, burada için sözcüğü amaç anlamı katmıştır. Yıllarca kursa gitmesinin amacı iyi saz çalabilmek, amaç sonuç anlamı vermiştir. B. Dedikoduyu sevdiği herkesçe bilindiği için hiç arkadaşı yoktu. Arkadaşı olmamasının nedeni dedikoduyu sevmesinin herkes tarafından bilinmesi. Burada neden sonuç anlamı vardır. C. Yanlışlarından ders almayı bildiği için başarılı oldu. Başarılı olmasının nedeni yanlışlarından ders almasını bilmesidir. Ve neden sonuç anlamı katmıştır için sözcüğü. Ve D. Onun için söylenen bu sözleri bence hiç dikkate almamalısın. Burada için sözcüğünün cümleye kattığı anlam onun hakkında anlamı katıyor. Herhangi bir neden sonuç ilişkisi kurmuyor veya amaç sonuç ilişkisi kurmuyor. Bu nedenle doğru cevabımız D'dir arkadaşlar.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemin amacı da yer almıştır? Yani amaç sonuç cümlesidir. A. Hastalanmana çok üzüldüm. Üzülmesinin nedenini açıklıyor. Neden üzülmüş? Hastalandığı için. Neden sonuç cümlesidir. B. Onu görmek içimi rahatlatıyor derken içini rahatlatan nedir? Onu görmek. Bu da neden sonuç cümlesidir. C. Dolaşmak üzere bahçeye çıktık. Bahçeye çıkarken bir amaçları var. Dolaşmak amacı ile çıkıyorlar. Dolaşmak amacıyla çıktıkları için bu amaç sonuç cümlesidir. D. Çok konuştuğu için onu uyardım. Uyarmasının sebebi nedeni çok konuşmasıdır. Neden sonuç cümlesidir. Ve doğru cevabımız Denizli arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? A. Ressamlar için söylediğin sözler şairleri de ilgilendiriyor. Bu cümlede herhangi bir neden sonuç veya amaç sonuç ilgisi yoktur. B. Sahaya patlayıcı madde atıldığı için maç tatil edildi. Maçın tatil edilmesinin nedeni sahaya patlayıcı madde atılması. İçin sözcüğü burada neden sonuç ilgisi kurmuştur. Ve cevabımız B olarak ortaya çıkmıştır. Ancak C'ye ve D'ye de bakalım. Bütçeden tiyatrolar için yeterli ödenek ayrılmadı. Burada neden sonuç veya amaç sonuç ilgisi yoktur. İyi bir şair olmak için yete, yetecek kadar e, birikim de gereklidir. Evet, burada iyi bir şair olmak amacınız varsa yetenek ve birikim de gerekir diyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada da neden sonuç ilişkisi yoktur. Ve gördüğünüz gibi doğru cevabımız B'dir. Ve D, e, son sorumuz, aşağıdakilerden hangisi amaç sonuç ilişkisi taşımamaktadır? A. Resimleri fazla gö- ilgi görmediği için sergiyi kapattı. Evet, bize amaç sonuç sormuştu. Burada sergi kapanmış, bir sonuç ortaya çıkmış. Bunun sonu, bu sonucun nedeni nedir? Resimlerinin fazla ilgi görmemesi sebep olmuştur. Neden? Sonuç ilgisi vardır. Evet, A'da gördüğünüz gibi amaç sonuç ilgisi yok ama diğerlerine de bakalım. İnsanları mutlu edebilmek için çok çaba harcıyordu. Çok çaba harcarken amacı, hedefi e, insanları mutlu etmek. C. Çocuklar daha fazla aç kalmasın diye kampanyalar düzenledi. Kampanyalar düzenlemesindeki amaç nedir? Aç kalmasın diye sözcüğü burada amacıyla anlamı katmıştır.
Ve D. Geçmişe, geçmişe dönüp olanları tekrar hatırlayabilmek için günlük tutuyordu. Günlük tutmasının amacı neymiş? Geçmişe dönük olanları tekrar hatırlamak amacıyla yapıyor. Evet, bu cümlede de amaç sonuç anlamı vardır. A'da amaç sonuç anlamı olmadığı için doğru cevaptır.